Evet, dördüncü bölümü de izledim arkadaşlar. Spoilerlı bir şekilde yorumlayacağım yine. Aa, kız Akira vardı ya, o gitti e, Amerika'ya falan. O hikayenin devamı ne olacak diye merak ettim ama belki bilmiyorum ileriki bölümlerde geri döner mi Japonya, karşılaşırlar mı bizim oğlanla bilmiyorum ama e, gitti. E, şeye parmak basılmış. Bizim de çocukluğumuzda hep bir e, okul arkadaşlarımızın evi taşınırdı. Şehir değiştiren olurdu. Tamamen kaybolurlardı. Dediğim gibi daha önce önceki bölümde de söylediğim gibi telefon, cep telefonu yok, bir şey yok, sosyal medya yok. Bayağı bir şey yapardık. Kaybederdik birbirimizi. Oralara biraz değinmiş. Hani bu bölümdeki devamı şeydi işte, biri gider okulda ve gider, ne yapalım yani. O yüzden ya hani e, çocukluk arkadaşını bulmak çok farklı hissettirir. E, en son otuz yıl falan önce gördüğüm bir insanı görmek falan. E, neydi o Facebook çıktığında o, o şekil çıkmıştı. Ulan kimin adını yazsan çıkıyor. Çocukluk arkadaşımı buldum falan deyip deyip duruyorlardı. Tabii bunu Z kuşağı bilmez. Facebook ilk çıktığı dönemde çocukluk arkadaşımı buldum orada falan diye e, şey oldu. E, halk diline düştü. Evet. Bu bölümde de macera böyle devam etti işte. Başka bu defa e, okulda ilerlemiş, bir iki sınıf atlamış, arada zaman geçmiş halini gösteriyor çocuğun ve başka bir okuldaki e, kızla tanışıyor. Kız oyunlarla pek alakası yok ama hani bu bizim elemanın eğlenceli olması falan dikkatini çekiyor. Bizimki bu arada TurboGrafx Graphics on altı mı neydi o konsolun, bir de el konsolu varmış abi. Onu şey yapmış, almış böyle ve hani onunla oynuyor filan, oyun tam gaz. Ve işte kız geliyor, bir yere gidelim falan filan diyor. Yılbaşı kutlaması mı ne varmış bir yerde, gel sen de gel falan filan, balo gibi bir şey falan. Tam gidecek derken e, kızın babası o dükkanın sahibi. Ben diyor Street Fighters'ın yeni versiyonu getirdim ha takıyorum diye adam elinde o kartla geliyor, şey kartıyla. Oyunlar devre kartı mıydı? Biz açıkta hep o devre kartlarını hep çıplak şekil gördük. Ee, üstünde bir plastik kutusu yok, bir şey yok şekilde gördük her, her daim. Ama şimdi yani öyle bir JAMMA arayüzüne sahip JAMMA kartlar mı ne diyorlar ona? İşte Japan Arcade Multi bilmem ne falan filan öyle bir şeydi galiba. Hepsinin bağlantısı arayüzü aynı ama birer devre kartı. Üstüne işlemciler, hafıza birimleri falan gömülü bir sürü. Bir tek oyun ya da işte iki oyunlu, üç oyunlu da olabiliyorlardı galiba.
Şey vardı ya bir tane e, tavşanlı bir üstten bakış bulmacalı oyun ama şeydi. Bir tane ilerlemelisi bir de başka bir şey daha vardı. Üçün bir daha ama yani tek oyunun içinde üç oyun gibiydi o. İçinde seçiyordun. Jetonu atıyordun hangisini oynayacaksın diye seçme şansı veriyordu sana. Nadiren o devre kartları birden fazla oyun sunduğunu da görürdük. Ama böyle bu adam elinde yani çıplak bir devre kartıyla gelir onun fişlerini takar makinenin arkasını açar falandı. Burada bu çizgi filmde e, şeymiş. Plastik bir kartın şeyin kutunun içine getirdi. Sanki bir de, video oynatıcı gibi falan yani bir ne bileyim Atari iki bin altı yüz oyun konsolu gibi falan. Hatırlamaya çalışıyorum öyle miydi? Çünkü bunlar bu arada nereden yakalamışlar? Hani e, şeyi e, biz de Atari salondaki o devre kartını değiştirdiklerinde yeni oyun geldiğinde falan izlerdik onun kurulumunu falan her saniyesine bakardık. Hani e, demek ki bütün dünyadaki çocuklar öyle hissediyormuş. Mesela işte ben bir gün Atari salonunda bir takıldığımız bir Atari salonunda beş tane makinenin fişini çekili gördüm. Sorduk abi makinelerin beş tanesi bozuk mu? Ne fişini çektiniz? Yandı mı? Öldü mü? Bitti mi? Filan. Oynadığımız oyunlar azaldı gibi hissetmiştik. Birinde Mortal Kombat bir vardı. Birinde King of Fighters doksan sekiz, birinde Metal Slug bir vardı galiba. Birinde de Snow Bros bir mi ne öyle bir hep birleri falan vardı. Eskileri vardı. Yok yeğenim demişti adam. Şimdi ben onları ayarlıyorum. Onlara yeni oyun koyacağım. Diğer kartları üstüne para verip başka bir Atari salonuyla değiştirdim. Ara sıra değiştirmek lazım. Çocuklar sıkılıyor aynı oyunlardan demişti. Sonra adam kurdu onları. Biz ama ağzımız açık bakıyoruz. O kartları öyle ortada görmek ne bileyim yani bir de farklıydı yani. Her oyunun o devre kartların her biri üstündeki parça parçaların sayısı falan sanki farklı gibiydi. Ve adam kurduktan sonra baktık ya birine Mortal Kombat bir gitmiş iki gelmişti. Snow Bros bir gitmiş yerine iki kurulmuştu. Ne bileyim King of Fighters'ın yerine Street Fighters ama altta Ultra mı Extra mı ne bir bar vardı. Öyle bir değişik bir Street Fighters iki idi. Düz versiyonu değildi. O Street Fighters ikinin bir sürü versiyonu vardır. Ee, fazladan da iki üç tane adamı mı ne vardı o versiyonu filan. Hani bunun birebir aynısını biz defalarca yaşadık. Demek ki çocuk her yerde çocuktur abi. Hani ama bunun kimden dinlemişler de anlamışlar. Bunun senaryosunu bizim gibi çocukluğunu Atari salonlarında geçirmiş biri mi yazmış acaba? Enteresan. Yani dizideki pek çok şey bizi can evimizden vuruyor. Ulan bunun birebir aynısını ben yaşamıştım falan dedirtiyor. Tabii yeni oyun gelmesi oluyor muydu ya? Benim hatırladığım yok. Yani başka Atari salonunda gördüğümüz oyun buraya da geliyordu. İşte Mesela Snow Bros ikiyi kurduğunda adam bir süre oynamıştık makineye taktığında bize sormuştu oynarken biz bir gün. Ya iyi hatırlıyorum, bir arkadaş şey demişti ya, bunda dört tane adam seçebiliyoruz tamam ama bir daha güzel, daha eğlenceliydi sanki ya. Bu daha bir şipşak, bir daha ağır, daha şeydi. Zorlayıcı ve şeydi. Hani birbirimize yarışabildiğimiz bir oyundu falan demişti. Hani oyunun yeni olması ille de iyi olması manasına gelmiyordu. Çünkü biz zaten başka Atari salonlarında oyunları da görüyorduk. Oyunları takas ediyordu galiba Atari salonları. Yeniyi zenginlerin gittiği pahalı jetonu falan pahalı olan bir salonlarda görürdük tek tük bir iki yerde. Hatta onlarda şeydi. E, bir oyun dört jetonla açılıyor ya da iki jetonla açılıyordu. E, işte neydi? İşte ben Sega Dreamcast'i yanlış hatırlamıyorsam yeni oyun ilk bir- birkaç tane yeni oyunu e, bir arada görünce şaşırmıştık. Ne oluyor filan baktık ve o işte e, Sega'nın e, Crazy Taxi'si Tekken dörttü galiba. İşte böyle birkaç tane bir de Mortal Kombat dörttü. Vay be dedik yani Atari salonunda vay be dedik. Sonra işte adam biri donmuştu galiba, bir şey olmuştu. Adam açıp içindeki Sega Dreamcast'i kapatıp açıp bir şeyler yapıp düzeltmişti. Bize sorduk bunun içinde <coughs> abi bunun içinde C D'lik oyun konsolu mu var dediğimizde değil. C D'li konsol değil. O oyun konsolu da hani Atari salonları için de yapılmış bu Dreamcast. Bu oluyor. Atari salonlarında da oluyor. Bu olmasaydı siz bu üç boyutlu oyunları göremezdiniz. Bunların devre kartı hali çok pahalı falan demişti. Hani o liste göstermişlerdi mesela bir, bir arkadaşıma. Ben de yandaydım. Ben de baktım göz ucuyla falan. Adam hani şey fiyatlarını soruyor çocuk. Sen alıyorsun da çok mu pahalı? Niye yani hep yeni oyun getirmiyorsunuz falan filan. Adam çıkarıp fiyat listesini göstermişti. O bir yüz yüz elli dolardan falan başlayıp beş yüz altı yüz dolarlara kadar yükselen fiyatları vardı ve adam şey demişti. Bunlar eskileri. Yenileri o kadar pahalı ki hiç buralara, buralara uğramıyor bile. Bu konsolla anca takabildik. Konsolla anca böyle size yeni güzel grafikli oyun oynatabiliyoruz falan şey yapmıştı ve Sega Dreamcast şeydi ya. Onu jeton atma bilmem ne o JAMMA arayüzüne herhalde bir çevirici adaptörle direkt doğrudan çeviren bir şeyi varmış herhalde. Ben hiç araştırmadım ama şeyden hatırlıyorum. Sega Dreamcast'im olmadı, hiç kullanmadım ama hani şu an internette bu günlerde araştırdığımda Sega Dreamcast ve oyunlarını abi bazı oyunlarında bildiğin kredi yazıyor. Jeton atma var, jetonu falan sayıyor.
Hani öyle bir zamanlarda ama biz bunun içinde ne var? Canını, hani ruhunu merak ediyorduk bu arcade oyun salonundaki makinelerin içine. Çünkü bir yandan da bir elimizde Atari salonundaki jetonla oynadığımız parayla, param varsa oyun var şeyini e, ama bir kerelik değil yani, mesela bir oyun konsolu alıyorsun. Bir kerelik alıyorsun evinde, o senin artık can istedikçe oynuyorsun falan. Atari salonundakiler jeton attığın süreceydi. Harçlığın varsa, paran varsa oynayabiliyordun. O yüzden biz hep bir yani Atari salonundaki oyunları evimize taşımak, arkadaşlarımızla sonsuz oynamak gibi fantaziler kuruyorduk. O yüzden merak ediyorduk teknolojilerini. İşte o şeydir ya hani ben o Atari salonunda Sega Dreamcast'i falan gördükten sonra bende PlayStation bir var mıydı yok muydu? Çok pek hatırlamıyorum ama galiba yoktu. Daha ben Sega Genesis'teydim sanırım o zamanlar. Ee, sonra işte PlayStation falan filan elime geçince hani şey oldu. Bu konsolları takip edip teknolojiyi takip edersen Atari salonlarındaki oyunları falan ele geçirebiliyorsun. Daha sonra işte Atari salonlarının hepsi kapandı. İnternet kafeler falan açıldı. PlayStation kafeler falan açıldı yerine. O kültür <laughs> komple yok oldu. Belki biz çocukken hani e, jeton parası bulamıyoruz buraya diyorduk ama aslında bize oyun oynamayı bahşeten yerler mi, bahşeden yerler mi? Çünkü yani üç kuruşa da mesela bir Atari salonunu keşfediyorsun. İçinde ilk defa gördüğün üç beş oyun var ve toplam yirmi oyun var makinelerde. üç kuruşa üç beş jeton alıp istediğin oyunu oynuyordun, deniyordun. Aslında bütün oyunlar em- emrimize amadeydi. Yani biz çocukluğumuzda yeni çıkan oyunların direkt şak diye bulabiliyorduk. Yani şöyle bir şey. Şehirde geziyorsun arkadaşlarınla ve böyle sosyetenin falan olduğu yerlerde jetonu birazcık daha pahalıya yepyeni oyunları çıkar çıkmaz çıktığı dönemde falan ya da gördüğün an oynuyordun. Çünkü bir oyunun çıkış tarihi de bizim gördüğümüz zamanlardı. Çünkü çıktığında gelmiyordu ama çıktığından kimsenin haberi de olmuyordu oyunların. Evet, böyle dönemlerdi. Yani bu çok enteresan bu dizi. Kesinlikle bizimle aynı dönemi yaşamış birileri yazmış bunun galiba senaryosunu. Bir de Street Fighter ikiye benim dikkatimi çekti biraz. Şimdi Street Fighter ikinin düz versiyonda Zangief, Guile, um, Ryu, Ken, Blanka, E Honda, onu Emine Honda derdik. Mi Bison, Bison, Albay Bison, onu biz seçemezdik o son adamda ama onu da Mehmet Bison derdik o herife de Antep'te, bilmiyorum. Değişik şehirlerde değişik isimler takılmıştı belki de.
Vega vardı, bir de Sak- Sagat vardı. Ona da biz sakat derdik. <laughs> Ya kaç kişi saydım ben? on kişi yoktu değil mi? Bu Street Fighters bir sürü ultra falan filan isim değiştire değiştire bir sürü versiyon çıkmış ama biz bunda biraz alay ediyorduk ama aslında Street Fighters ikinin temel grafik motoru yenilenmediği için adam üç dememiş bir türlü Capcom adamlar ama ya da kadınlar belki, bilmiyorum yani geliştiricileri Capcom. Aslında Street Fighters üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on çıkmış aslında o zamanlar. Yani mesela bakıyorsun Street Fighters'ın e, üstüne mesela bu bölümde adamın şu gördüğünüz elinde getirdiği devre kartı Street Fighters işte New Challengers falan filan bir versiyonu. Onda Cammy gelmişti. Kız Chun-Li vardı. Ha tamam, orijinalde Chun-Li vardı. Onu saymayı unuttum. Ee, Cammy geldi. Şey Guile'ın e, kız versiyonu gibi, o da bir komando falan filan. Bruce Lee'nin yandan yemişi Feng Lei mi neydi, öyle bir herif gelmişti filan. Bir tane e, Tekken üçteki şu capoeira dansı filan yapan bir e, örgülü saçlı bir oğlan vardı ya, onun onun tarzında falan giyinen neler Jamaikalı mı ne bir dövüşçü gelmişti filan. Buna yeni arka plan görselleri filan bu oyunlara. Hani aslında Street Fighter iki kendi içine defalarca yenilenip yeni yeni adamlar eklenmiş. Ve hani e, aslında onu Street Fighter üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye çıkarlarmış. Şu an herhalde Street Fighter altı diye bir oyun var değil mi? Street Fighters'ın en son çıkan oyunu o. Aa, ama aslında onların her birini yeni bir Street Fighters oyunu saysan ki sayılabilir. Mesela King of Fighters doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz falan filan diyoruz ama onların arasında sadece adamlar fark ediyor. Yeni adamlar ekliyor, ekleniyor, çıkarılıyor falan filan. Street Fighters ikiye biraz işte bu oyun ben, bu dizi benim dikkatimi çekti. Street Fighters aslında kendini çok yenilemiş. Bir sürü versiyonu çıkmış. Ama deme, demişler ki ya üç, dört, beş diye kafa karıştırmayalım. Aynı oyunu adam ekledik sonuçta. Yani aynı oyunun değişik versiyonu diyelim. Hani Street Fighters'ın bir sürü versiyonları var. En iyisi hangisi diyemiyorum çünkü o ilk çıkanın bir ruhu var. Ses mekanikleri falan. Sonrakilerin de daha farklı bir ruhu var. Yani oynanış mekanikleri de biraz fark ediyordu. Biraz Street Fighters tarihçesini de bana biraz düşündürttü. Evet, böyle bir bölümdü. Gerçekten bizim bu Atari salonlarındaki makinelerin kartının değiştirilmesi, devre kartının, ana kartının değiştirilmesine falan olan ilgimizi falan yakalamışlar. Bravo. Yani bu diziyi çekenler gerçekten arcade tutkunuymuş, eski retro tutkunlarıymış. Hadi bakalım sonraki bölüme geçeyim ben.